Muharrem Hocam hoş geldiniz programıma.
Hoş, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum öncelikle <laughs> katıldığınız için. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Biraz uyku.
E, yorgunum biraz, bir geziden yeni döndüm.
Biz de Ankara'ya geldik. Kaç saat sürdü yolculuğumuz Yusuf'cum?
Beş saat.
Yoldaki dört tane molamızın üzerine beş saat. Biz de uzun yoldan geldik ama ben heyecandan yine <laughs> yorgunluğu unuttum yani biraz. <laughs> İlk, ilk başta oluyor bende.
Ne gülüyorsun ya? Hayret bir şey.
<laughs> İlk başta oluyor bende biraz bu. Heyecandan zaten bunu ters yazmışım. <laughs> Şurayı ters yazmışım, arkasına bunu koyuyorum.
Olsun, yumuşak G'yi yazamayanlar var. Sen yine yazmışsın.
Nasıl el yazım? Bir öğretmen olarak yorumlayabilir misiniz el yazımı?
Türkçe mi bu?
<laughs> Şöyle bir el yazısı var. Ya ben çok erken yaşta klavyeyle tanıştım. Öyle olunca bayağı şey oldu. Ben yani el yazısı diye bir şey kalmadı.
Sen çarpım tablosunu da unutmuşsun şimdi.
<laughs> Çarpım tablosunu hatırlıyorum. bir kere bir, iki kere iki, dört, <laughs> üç kere üç, altı, dokuz, sekiz kere yedi, elli altı.
Üç kere üç, dokuz. <laughs>
Onu hiç unutmam ama.
Dokuz kere sekiz.
Şimdi dokuzdan doksandan sekiz çıkarınca <laughs> dokuz kere sekiz şey ya, yetmiş iki değil mi?
Güzel.
Tamam.
İlkokul dördü geçersin de lise ikide benden fiziği geçemezsin, onu söyleyeyim ya.
<laughs> Benim fiziğim çok kötüydü. altı aldım yüzlük.
Çok iyi düzgün, fizik düzgün de.
<laughs> Kendi kondisyonum iyiydi ama fizikten sıfır altı aldım. Fizik çok kötü anlatılıyor bence şeyde. Ders kitaplarında.
Sen Muharrem Hoca'ya düşmemişsin. Muharrem Hoca'ya düşseydin.
Düşmedik. Vallahi hocam düşmedik. <laughs> Tahtaya K yazılıyor, ne yazılıyor ben hiç anlamıyorum. Şu an anlıyorum da. <laughs> Geçti artık yani. <laughs> Fizikten bir alarak geçtim o zaman.